Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Kılınç. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu matrah düzenlemesi, ÖTV indirimi anlamına mı geliyor? Matrah düzenlemesi hangi araçlara geldi? Hangi araçlarda indirim yapıldı? İndirimli olan araçların tüm listesini size açıklamaya çalışacağım elimden geldiğince. Yine bu matrah düzenlemesi ÖTV indirimi olan araçlar acaba bize mi yapıldı? Filo firmalarının işine mi yarayacak? Ya da alsatçı dediğimiz stokçuların işine mi yarayacak? Bununla ilgili konuşacağız. Yani buradaki yapılan düzenleme bizim ağzımıza sus payı mıydı? Bizi sussun, sıfırda biz bir şeyler yaptık anlamına mı geldi? Yoksa bayilerdeki durumlar çok kötüydü. Bayilere insanlar gitmiyordu. Araç fiyatları çok yüksekti. Olmayan araçlar için bizi bayilere mi çekmek istediler? Yani biz bayilere gidelim diye mi uğraşıyorlar? Yani buradaki oynanan oyunların tümünü, hepsini çıplaklığıyla size açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Videomuza geçelim. Arkadaşlar 10 saniyenizi alıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, %45 ÖTV diliminde hiçbir araç kalmamıştı. %50 ve %80 dilimindeydi. Bunu devlet %45'e bazı araçları düşürebilmek için ve de bazı baz araçları da %50'ye düşürebilmek için bir matrah düzenlemesi yaptı. Bu matrah düzenlemesi nasıl oldu? 1600 cc silindir hacmine kadar %45 ÖTV dilimindeki araçların matrahı 85 TL'den 92.000 TL'ye çıkarıldı. 85.000 TL'yi aşıp 130.000 TL'yi geçmeyen ve %50'lik ÖTV limitinde yer alan motorlu araçlarda matrah limiti 92.000 TL'den 150.000 TL arasına yükseltildi. Motor silindir hacmi 1600 cc'yi geçen, 2000 cc'yi geçmeyen elektrikli otomobillerde vergi matrahı 85.000 135.000 TL aralığından 114.000 170.000 TL aralığına artırıldı. Yani burada elektrikli araçlara biraz daha indirim gelmiş oldu. Elektrikli araçların önü açılmış oldu. Bu otomobillerde uygulanan %45'lik, %50 ve %80'lik ÖTV dilimi aynı kaldı. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Yani bu matrah düzenlemesi yapıldı. Hangi araçlar nereye %45 dilimine girdi? Hangi araçlarda indirim yapıldı? Şimdi bunları açıklayayım size. Arkadaşlar Fiat Egea'nın 1.4 Fire modeli çıplak fiyatı 90.339 liraydı. ÖTV öncesi satış fiyatı 159.900 TL'den ÖTV indirimli satış fiyatı 154.569 lira oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir indirim yapılmış oldu. 5000 TL'ye yakın bir indirim yapılmış oldu. Ben size şunu söyleyeyim. Bu araçtan atıyorum 100 tane araç var. Bu aracı 5000 TL indirimli tek tek 100 kişiye mi satarsınız? Yoksa 100 aracı bir kişiye mi satarsınız?
Yani bir bayi arayıp da size Hasan amca, Mehmet dayı, elimde 3 tane arabam var, bir tanesini sen al mı der, yoksa bir filo firmasına ya da bir alsatçıya ya bir galericiye 5000 TL bu araçlarda düşüş oldu, bu araçların devamı da yok, siz bu araçları alın mı der. İşte benim anlatmak istediğim ve de videonun sonuna doğru da anlatacak olduğum konunun bir kısmını burada da size anlatmış olayım. Bu ÖTV matrah düzenlemesi bize değil arkadaşlar. Bize yaramayacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi diğer modellere geçelim. Renault Megane Joy 1.3 TC cıplak fiyatı 109.228 liradan ÖTV öncesi satış fiyatı 232.000 TL idi. %80 ÖTV dilimindeydi bu araç. Bu aracın ÖTV sonrası satış fiyatı 193.333 lira oldu. Yani %50 oldu. Bu iki aracın ben ikinci eldeki sıfır olarak satılan alsatçıların ya da galericilerin sattığı spotta satılan fiyatlarına baktım. Bu satış fiyatlarının üstünde satılıyor. Yani bunun sıfır olan satan arkadaşların burada etkileneceğini düşünüyorum. Şimdi diğer bir araca geçelim. Toyota Corolla 1.6 Dream manuel. Cıplak fiyatı 136.040 lira. ÖTV öncesi satış fiyatı 288.950 liradan %80 ÖTV dilimindeymiş. ÖTV sonrası 240.790 liraya düştü. Yani bu araç da %50'lik ÖTV dilimine girdi. Burada şimdi aracı ben inceleyeyim. Toyota Corolla 1.6 Dream manuel. Benzinli bir araç. Yani bu araç zaten 240 bin lira normal bir fiyat. Yani biz eskiden neydik arkadaşlar? Biz eskiden benzinli araç dedik mi almazdık yani. Biz dizel derdik. Şu anda dizel üretimi olmadığı için bence ikinci eldeki dizel araçlar çok değerli. Yani dizel yok. Yani bir manuel benzinli araca 240.790 lira Toyota'nın başlangıç versiyonu sayılabilir. Yani burada bu ÖTV diliminin inmesi, yani burada yine bu araç bence filo firmalarının işine yarayacak, kiraya verecekler, para kazanacaklar. Dacia Duster 1.5 dizel, çıplak fiyatı 142.655, ÖTV öncesi satış fiyatı 303.000, %80'miş, ÖTV sonrası 252.498 lira. Arkadaşlar Duster'ın dizeli var mı acaba? İlk önce buna bakmak lazım. Burada bir indirim yapılmış ama Duster'ın dizeli var mı? Benim bildiğim kadarıyla Duster'ın dizeli çok kalmadı gibi bir şey. Ve de varsa da bu belki benim tahminime göre full modelidir. Konfor paketine geldiğini tahmin etmiyorum. Belki de bu araç indirimli olsa dahi üreticinin elinde olmayan bir araç. Honda'ya geçelim arkadaşlar. Honda Civic 1.6 Elegance çıplak fiyatı 147.175 lira. ÖTV öncesi satış fiyatı 312.600, %80'den ÖTV sonrası 260.499 lira, %50'lik ÖTV dilimine girmiş. Yani burada da bir indirim var ama neye var arkadaşlar? 1.6 benzinli manuel araca var.
Kia Sportage çıplak fiyatı 137.900 lira. ÖTV öncesi satış fiyatı 292.900 lira, %80'den ÖTV indirimli fiyatı 244.083 lira, %50'ye inmiş. Evet arkadaşlar, inen araçlar var. Hangi araçlar olduğunu ben işte size anlatıyorum. Benzinli manuel araçların çoğunda şu anda indirim var. Yine bakın indirim olmayan fiyatın bir aracına bakayım dedim. Daha önce size fiyat videosu yapmıştım. Bu videoda da Panda 4x4 Cross manuel aracı çekmiştim. 2021 fiyatı ben videoyu çektiğimde 210.000 civarındaydı. 205.900 lira fiyatında indirimli satılıyordu. Şu anki fiyatın sitesine gittim. Bu araçta hiçbir indirim olmamış. İşte ÖTV indirimi olsaydı, bütün araçlara keşke olsaydı ya da %80'lik ÖTV dilimi kalksaydı, hepsi %50'ye gelseydi ben o zaman üreticinin, tüketicinin ve de filo firmalarının ve de herkesin halini görmek isterdim. Burada benim anlatacağım ve anlattıklarım hep aynı. Bu indirimler bize hiçbir türlü yansımayacak. Niye yansımayacak? Onu da videonun sonunda anlatacağım arkadaşlar. Burada bayilerin, üreticinin, bize, distribütörlerin bize bundan sonraki ay bir oyun olacak. Bu oyunu da size açıklayacağım. Şimdi indirimli araçların devamını bakalım arkadaşlar. Golf 1.0 TSI benzinli manuel araç 241.200 TL. Bu aracın, aynı aracın otomatik versiyonuna baktım. 361.000 lira, 120.000 lira fark var arkadaşlar. Belki de bu aracın manueli yok. Ya da bu aracın manuellerini birilerine paslayacaklar, birilerine satacaklar. Biz bu araçları göremeyiz. Görme şansımız yok. Neden yok? Yani her distribütörün bayisinin kendi bünyesinde ikinci el satış yapan bölümü var. Bu araç indirimliyse zaten ilk önce kendine alır. Bittikten sonra da fiyat yükseltir. Zaten siz o fiyattan sarı sayfalardan ya da o bayinin ikinci elinden almak zorunda kalırsınız. Seat Leon'a geldik. Seat Leon'un ÖTV indirimi öncesi fiyatı 281.000 lirayken şu anki ÖTV sonrası indirimli fiyatı 231.870 lira. Bu araçta manuel benzinli olan bir araç arkadaşlar. Opel Astra yine bu aracın ÖTV öncesi 289.500 liradan, bu hatchback bir araç. ÖTV sonrası fiyatı 241.248 lira, %50 ÖTV indirimine girmiş arkadaşlar. Yani burada ben size bir sürü araç anlatabilirim. Bir sürü araç var elimde şu anda incelediğim. Yani burada hangi araca bakarsanız bakın hepsinde de bize faydasının olacağını düşünmüyorum. Bizim nihai tüketiciyi etkileyecek araçlar olduğunu düşünmüyorum. Nissan Juke'da da bir indirim var.
Nissan Juke'un çıplak fiyatı 137.382 liraymış. ÖTV öncesi satış fiyatı 291.300 liradan bu aracın ÖTV sonrası fiyatı 243.166 liraya inmiş. Evet arkadaşlar, burada bazı araçları alıp binebiliriz ama bu araçları bulabilecek miyiz? İlk önce onu konuşalım. Bu araçlar bayilerde var mı? İlk önce onu konuşalım. Şimdi bu matrah düzenlemesi bazı araçlarda ÖTV indirimine sebep oldu ama bu ikinci ele bir yansıması olacak. Herkes çok büyük indirimler, çok büyük şeylerden bahsediyor. Fakat benim düşüncem çok bir şeyler olmayacak. Bu ikinci ele 15 gün bir yansıma yapacak. Yani ikinci elin 15 gün duraklamasına sebep olacak. Ondan sonra yine ikinci eldeki satış grafiği yine devam edecektir diye düşünüyorum. Sıfırda neler olacak? Sıfırda insanlar bayilere gidecek bu indirimli araçları alabilmek için ama şok yaşayacaklar. Çoğu araçlar yok. Olan araçları da vermeyecekler. Onlar bir türlü kılıfını uydurup ya yandaşlarına satacaklar, ya filo firmalarına satacaklar ya da kendi bünyelerinde bu araçların satışını plakalı olarak satışını yapacaklar. Şimdi bizim beklentimiz neydi? Benim beklentim %80 ÖTV dilimi kalksın. Yani bütün araçlar %50'ye gelsin. Yani her araca aynı derecede ÖTV indirimi uygulansın. Bazı model lüks araçlara farklılık uygulanabilir. Ama yani Megane'ın bütün versiyonlarına aynı ÖTV dilimi uygulansın. Benim fikrim. Yani burada Sembol'ü ayırabilirsiniz ya da Clio'yu ayırabilirsiniz. Yani Megane onun bir üst versiyonu. Yani şimdi Clio'ya binecek adamın ÖTV'ye ödeyeceği parayla Megane'a binen bir arkadaşın ÖTV'ye ödeyeceği para aynı olmamalı. Yani siz Kadjar'a biniyorsanız yüksek ÖTV ödeyebilirsiniz. Mercedes'e biniyorsanız yüksek ÖTV ödeyebilirsiniz. Ama en düşük, en baz, yani insanların, yani en alt tabakanın ulaşabileceği araçlardaki ÖTV dilimi aynı olmaması lazım. Bu bence insanların kazançları aynı değil ama bu kazançlara göre ÖTV dilimi de bence ayarlanabilir diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar dost acı söyler. ÖTV indirimi diye sevindik. Şimdi bütün YouTube kanalları çıkacak. 50 bin lira indi, 60 bin lira indi, 80 bin lira indi. Bu model şöyle, koş bayiye gel şöyle. Ya yok böyle bir şey. Yok arkadaşlar, olmayacak. Neden olmayacak ben size söyleyeyim mi? Ya zaten bu araçların distribütörler ya da bayiler bunların fiyatlarını zaten ineceğini biliyordu. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Zaten fiyatları yüksek tutuyorlardı. Bu indirimle birlikte aşağıya indi. Şimdi ne yapacaklar? Ben size onu da söyleyeyim. Ben daha önceki videomda size şunu söylemiştim.
Distribütörler Türkiye'ye araç göndermek istemiyor. Neden? ÖTV diliminden dolayı. Şimdi distribütör zaten kıstı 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 %80'den %50'ye çoğu modelleri düşürmüştü. Şimdi burada ÖTV indirimi, yani matrah düzenlemesiyle ÖTV indirimi olunca ne yapacaklar? Onlar da bu kıstıklarından bir kısmını zam olarak yansıtacaklar. Yani biz burada ÖTV indirimini göremeyeceğiz. Çıksın YouTube kanallarında arkadaşlar, herkes bunu bu şekilde açıklarsa kimse bu oyunları distribütörler, bayiler yapamaz. Ama önümüzdeki ayı bekleyelim, önümüzdeki ayı görelim, neler olacağına bakalım. Eğer dolar yükselirse Merkez Bankası faizi aynı tuttu. Faizde bir değişiklik yapmadı. Eğer faiz düşseydi dolar fırlayacaktı. Bu sefer çok değişik şeyler olacaktı. Ortalık karışacaktı. Ama şimdi matrah düzenlemesi ÖTV indirimiyle bir miktar senaryoyu aşağıya çekti devlet. Yani ÖTV indirimi gibi yaptı. Belki önümüzdeki ay belki de faiz düşürülecek. Dolar çıkacak. Yine o matrah düzenlemesiyle bize indirimli gelen araçlar yine yeniden yükselecek. Yani burada madem ki düşen araçlar var, sizin de alım gücünüz var. Gidin bayiye, kafanıza yatan aracı alın. Yorumlara da yazın. Ben aldım ya da alamadım. Şu araç vardı, şu araç yoktu. Biz de buna göre yayın yapalım. Biz de buna göre yorumlayalım arkadaşlar. Ama benim her zaman savunduğum şu. Bu matrah düzenlemesi, bu ÖTV indirimli araçların bize nihai tüketiciye yansımayacağı, burada birilerinin ekmeğine yağ sürüldü diyorum. Ve de bundan sonraki haftaları bekleyelim, görelim diyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinizden videomu izlediğiniz için Allah razı olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız yorumlarınıza tatlı dille cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. İnşallah ÖTV diye bir şey olmaz. Her şey kalkar. Her şey güllük gülistanlık olur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.